Gün geçtikçe yeni eleman yetişmediğinden bahsediliyor.
Evet.
Şimdi bu da arz talep dengesinin bozulmasının demektir. Özellikle de artan yatak kapasitesi göz önünde bulundurulduğu zaman her gün yeni oteller yapılıyor.
Hı hı.
Şimdi bu arzın azalması yine de personeller için bütçenin arttırılmasını beraberinde getirmiyor. Çünkü artık bir süre sonra insanlar artık çalışacak personel bulamayacaklar. Bu da bir rekabeti beraberinde getirecek.
Evet. Aynen.
Bu sizce önümüzdeki yıllarda artık durumuna dönebilir diyebilir miyiz?
Döner.
Yani.
Döner. Ve çok büyük bir personel krizi kapıda. Bunu Sayın Onursal Başkanımız her platformda vurgulayarak söyledi. Dedi ki bakın önlemlerimizi alalım. Çok büyük sıkıntılar yaşayacağız personelle. Elemanlarımızı kaybediyoruz. Ve sonunda kaybettik. Biz şu an sondayız aslında. Sonun sonunda yaşayacağız. Yani şöyle personel buraya babasına kafası atmış, ben 2-3 ay kafamı dinleyeyim diye geliyor. Buraya bir meslek edinmek için gelmiyor zaten. Sıkıntı burada. Hani bu işi meslek edinip de ben işte atıyorum sadece housekeeping'i konuşmayı çok sevmem ama yine söyleyeyim. Şimdi meydancı olarak gelmiş çocuk. Biz alanda çalışıyor. Benim amacım işte ileride meydan şefi olayım, asistan HK olayım, sonra HK müdürü olayım modunda değil. 3 ay, 5 ay günümü geçireyim ve buradan gideyim bir an önce. Ama tekrar dönüyor dolaşıyor, tekrar bütçeye geliyor. Tercih edilmiyor. Keşke tercih edilse.